Herkese merhaba. SnowRunner'ın yeni güncellemesi ve DLC çıktı. Şimdi önce güncellemeden başladım. Daha sonra zaten DLC'de oynayacağız biraz yeni araçlarla. Bir sürü mod da çıkıyor artık. Zetros'ta mesela yayınlandı. Western Star da çıktı ama onunla daha sonraki videolarda devam edeceğiz. Şimdi bu güncellemeyle 10.0 güncellemesiyle mod browser geliyor. Yani artık SnowRunner Modo'ya gitmenize gerek yok. Yeni gelen modları buradan direkt görüntüleyebileceksiniz. Eskiden sadece abone olduğunuz modlara, yani dışarıda abone olduğunuz modlara erişebiliyordunuz. Şimdi tamamen kontrol edebiliyorsunuz bu ekrandan. Çok daha iyi oldu. Böyle çıkması gerekiyordu zaten. Neyse artık geç oldu ama ne yapalım. Modlar şu an benim abone olduğum modlar mesela bak buradan kapatıyorum filtrelemi. Yani bu yönetimi eklediler komple. Bu daha da iyileşecek tabii. Şu an biraz yarım yamalak çalışıyor bazı şeyleri. Yeni gelen modları görüyorsunuz. Bak yeni gelen modlar direkt R'ye basıyorsunuz, subscribe diyorsunuz, abone oluyorsunuz ya da more mesela işte report mod gibi kontroller var. Çıkabiliyorsunuz. Zetros Yusuf'un yaptığı mod, Ranger'ın yaptığı mod çok çok iyi oldu. Yani Western Star'a <laughs> vereceğiniz para yani gidip bağış atın bu mod için daha iyi. Neyse bu modlar çıktı zaten de şimdi şöyle olacak. Niye boyutları yüksek diyeceksiniz. Çünkü 10.0 güncellemesiyle konsollarda da işte artık çalışabilmesi için uğraşıyorlar ya. Adımlar atıldı. Modların boyutları artacak. Konsolda da oynanması için, kullanılması için. O yüzden boyutları arttı. 1 GB'ı geçmemesi gerekiyor aynı zamanda modun boyutunun. Yani o yüzden işte optimize olması gerekiyor. Yani olaylar böyle. Böyle sayfalara bakabiliyorsunuz bütün modlara. İndiriyorsunuz buradan. İniyor. Kapatıyorsunuz falan. Fark etmiyor. Yani bu olay yürüyor yani şu an. Güzel oldu bu olay. Ondan sonra settings'te video şey görüyorsunuz. Hani direksiyon setlerinde Fanatec mesela konsollarda artık destekleniyor bir. Logitech G923'ün feedback ayarlaması yapmış. Yine efektler falan ayarlanmış. Bir de bu fren gücü pedalı, yani fren pedalının güç ayarlaması, feedback ayarlamasını getirmişler. Bir de bu out ekranında ne vardı? Game'den bakalım. Ya bu sürücünün kollarını elini artık kapatabiliyorsunuz kokpitte. Daha iyi oluyor. Bir de Kisiwa kodu vardı biliyorsunuz aşağıda yazan, onu da kapatabiliyorsunuz. Arka plan zaten Kanada Yukon bölgesiyle değişiyor. Şimdi Trials var. Mesela Trials'ta zaten yine iki tane gelmişti 8.0 güncellemesi. Şimdi karlı bölgelerde geçen, yani işte Kanada ya da işte Alaska tarzında bir ortamda geçen ufak haritalar bunlar. Böyle seni zor şartlarda başlatıyor. Farklı şeyler, görevler veriyor. Farklı şeyler kullanamıyorsun mesela. Bunları yaparsan birkaç tane oyun içi aksesuar falan kazanıyorsun. Bu da iyi, güzel. Devam edelim. Tabi şöyle bir şey var. Caterpillar'ın araçları geliyor. Bu Dorsa geliyor. Büyük bir kamyon. Damperli böyle yok o kasadan şu an. Şöyle bir şey daha var. Modlu haritalar artık multiplayer oynanabiliyor. Bir de multiplayer'da bölge oluşturma, yani 3 tane 4 tane haritayı birbirine bağlayarak, modlu haritaları bağlayarak multiplayer'da da işte onu yapabileceksin artık tabi. O olay bölge oluşumu olayı, yani Kanada Yukon bölgesi geldi ya şu an Global Map'te. Bu artık modlara da geldi. Böyle olaylar var. Araçları sabitleme mesela artık şeyde araçları sabitleyebiliyorsunuz Roblox'larda, onu da göstereceğim. Şu an iki harita var. Ben bunu tabi beta'da oynadım. Bitirmedim. Şimdi yapacağım görevleri.
Burada görev sistemi de değişiyor biraz. Her yeni DLC'de, yeni güncellemede böyle özellikleri görüyoruz. Bu altın madeni olduğu bir harita. Büyük altın madeni tesisini kuruyorsunuz teker teker. Konveyör bantları ayarlıyorsun. Gereken işte yolları inşa ediyorsun filan, bir sürü şey var. İşçiler için kabinler taşıyorsun. Yeni yükler var zaten. Hatta güncelleme için ücretsiz güncellemede yani Extreme Cargo da var mesela, iki tane yeni. Skinler falan var tabii de hani bunlara zaten sizden bakabilirsiniz. Bir de craft sistemi getirdiler. Mesela iki tane palet çimentoyu, torbanın olduğu işte paletleri, iki tane paleti oradan bir tane craft yaparak teslim edeceğiniz yerde bir tane beton kalıbı oluşturabiliyorsunuz bir palet. Yani bir uzunlukta işte iki tane yer harcıyor gerçi o. Bir de böyle iş sistemi biraz değişti. Harita böyle Kanada'da işte Yukon bölgesinde altın çıkan bölgelerde geçiyor. Boru hatları falan var, tahmin edeceksiniz yine istasyonlar var, dağlar var, zirvesine çıkıyorsunuz. Kabin zone dediği yerler, işçilerin yerleri. Oradan kabin alıyorsunuz. Yeni kurulacak olan inşaat yerlerini oraya taşıyorsunuz. Yine köprü yapacağız şimdi yeni gelen araçla. Ondan sonra dump truck zaten Caterpillar. Bir de Caterpillar'ın da forklift'i var. Onu da açacağız şimdi işte. Ondan sonra bak sözleşme şurada Gold Horse Mining. Cargo Crafting mesela bak Angara bir tane kabin götüreceksin. Final check var, sözleşmeye görüyorsun. Biraz daha zorlaşmışlar. İş sistemi biraz daha iyi olmuş. Yani her yeni DLC'de bunu yapmak çok güzel bir şey. Çünkü 3. DLC'de biliyorsunuz ormancılık gelecek. Burada da yeni özellikler olacaktır elbette. Ya valla şimdi oyunun sıkıntıları var, hala var. Ama güzel gidiyor her şey. Yani iyileşiyor. Özellikler tamamlanıyor. Böyle böyle 2021'de yani birinci yıl dönümünde herhalde daha iyi bir oyun olacak karşımıza. Biraz geç olsa da. Bak bir sürü şey taşıyorsunuz. Bu sefer daha fazla yük taşımak zorundasınız. Zaten Taymir ve Alaska'ya da yeni yükler, işler geliyor. Michigan'a geldiği gibi. Daha fazla böyle işte şey istiyor mesela Ore Sorting Center. Aynen o cevheri çıkarmak için gereken center. Sorting Center'da bak metal roll yeni gelen yük. 6 tane beton kalıp 2 tane yakıt 8 brick 8 kabin var yeni gelen. Hani bunları yaparak zaten gerçekçi bir iş yapıyorsun. Daha çok para ve daha çok puan veriyor. İyi olmuş yani. Şimdi damperli kamyon için bir şey yapalım. Bu jenerikle başladım. Başlamadan önce şöyle bir şey göstereyim. Tabi stickerlar falan da geldi. Şu an aracı mesela dışına koydum. Aksesuarlar falan gelişiyor yani. Bu sticker yapıştırma aracın içine dışına. Bunlar da iyileştiriliyor. Bu yeni gelen Bandit kamyonu. Şimdi bak şu Western Star'a geçeceğim. Bunun çalıştıralım. Bu parayla satılıyor şu an 16 lira. ATS de bedava, burada paralı maalesef. Bunun damperli kasası yok, gelmedi ya. Ona taş falan yüklüydü ilk geldiğinde. Meğerse paralıymış. Rampayı açalım. Hatta rampaya ses eklemişler. Şey yapmışlar. Change track diyeyim şimdi. Generic. Bu mod tabi. Şimdi bu lav ve dosyalarda yük taşınıyor da. Yükleri sabitliyordu biliyorsunuz. Ama araçlar taşınırken düşüyordu, sabitlenmiyordu filan, multiplayer'de sıkıntı oluyordu. Şimdi yeni gelen özellik sayesinde bunları da pack, bak pack trucks yapıyorsunuz. Unpack yapıyorsunuz. Bak buraya takozlar falan geliyor, görüyorsunuz. Ne oluyor? Düşmüyor. Devrilmiyor.
Sağda solda giderken. İyi güzel bir olay yani, bu başta olması gereken şeylerdi. Çünkü böyle bir video sahne de vardı hatta videoda. Western sesi güzel olmuş. Hatta yeni gelen araçların sesleri iyi baya. Çünkü yapıyorlar artık hani şey olarak iyileşiyor. Kabin süspansiyon modu bunda şöyle. Yani dingili kaldırmak için tabii süspansiyonu da ayrıca kaldıran özellikler var. Neyse şimdi biz gidip şey yapalım. Bu Bandit'le KRS 58 bu Rus kamyonu bu. Bunu böyle modifiye ettim falan. Sesleri de iyileşmiş, güzel olmuş. Yeni şeyleri getirmişler. Özelliklerden yararlanmışlar. Gidelim. Kokpiti güzel görüyorsunuz. Bak stickerlar falan yapıştırdım her tarafa. Dışına falan yapıştırdım biraz. Böyle bir araç bu. Bu DLC'de gelen. Şöyle bir şey var. Şimdi burası böyle biraz sel almış. Böyle sanki kıyamet sonrasındaki bir yeri andıran bir harita olmuş. Niye öyle? Ya şey yapmışlar. İnşaat halinde bir sürü ev var. Yıkılmış evler var. Orada çıkan malzemeleri taşıyorsunuz ama onları da mesela sınırlı yapmışlar. Yani burada bir tane kargo kalmış. Bir tane kargo var. Bu da bir ekstra zorluk getiriyor aslında görev sistemine. Ya bak başından beri şunu söylüyoruz. Oyun görev sisteminde gerçekten böyle devrim biraz abartı olur ama gerçekten ilk oyuna bakacak olursak şimdiki bu oyunla hatta bazı oyunlarda bile olmayan şeyler, yani görev sistemi o kadar iyi oldu ve ilerliyor ki daha yeni şeylerle birlikte. Yani diyorsun ki gerçekte olan şeyler buraya geliyor. Yani gerçekte çalıştığın gibi burada da çalışabiliyorsun. Diğer oyunlarda olması gereken özellikler geliyor buraya. Yani müthiş yani. Şimdi bak mesela yükleyelim bunu. Kargo kalmadı burada. Bitti burası. Yıkıldı çünkü. Yani çünkü bu mekaniği adamlar getirdi ve bu mekaniği getirirsen haritalarda daha farklı şeyler deneyerek yeni şeyler koyuyorsun tabii ki de. Gitti orası şimdi, ne olacak? Belki ekstra bir görev verir tekrar inşa ediliyor. Bilemezsin ki. Bu köprüyü yapalım. Şimdi bir tane daha gideceğiz, arkadan alacağız. Ses de iyi olmuş ha bunun. Kullanmayacaktım ama kullanayım artık. Ortam da güzel. Hatta işte suda iyileşme yaptılar bu aracın tekerleklerinde. Yani suyla temasa girdiğimizde biliyorsunuz aracın şeyleri oluyordu. Allah benim belamı vermesin. Bu Kanada haritasında tamamen kar yok. Böyle yerler tabii normal karsız ama kar yağabiliyor tabii. Zirveliğe doğru giderseniz karlar var. Çok yoğun bir kar değil. Var ama yine tabii bazı yerlerde böyle dağıtmışlar, iyi olmuş aslında. Şimdi gidelim diğer metal beam'i alalım. Çamur dokusuna biraz iyileşme yapılmış. Bu işte dediğim gibi suyla temasta bu tekerlerin falan o dalgayı, suyun yaydığı dalgayı, yarattığı dalgayı iyileşmişler. Bir de ağaçların yansımasını eklemişler suya. Ne tabi bazı birkaç tane işte grafik renderlama ayarları var. Konsolda bazı seçenekler getirmiş. Ben yazdım buna zaten, okuyabilirsiniz. Buradaki biraz çamur dokuları falan sanki iyileşmiş mi diyeyim, ne diyeyim, böyle biraz daha şey olmuş. Bazı şeyler. Tekerler yine aynı boktan sallanmayı sağlıyor. Yani böyle salak hareketler yapıyor. Ama böyle topraktan çıkan ve topraklar falan böyle biraz daha burada arttırılmış gibi kara toprak falan var diyeyim. Ama tabii tekere pek yapışmıyor yine.
Zimne Ghost, Rift, Whiteville haritalarında bu çamur ve suyun birlikte olduğu yerlerde işte bu arazi geçişini falan iyi yapacak, kaplamayı iyileştirmişler. Bir de şey var ya, bu tekerlek izleri var buzlu yollarda falan, ice'lı haritalarda. Onları iyileştirmişler. Hatta zaten genel olarak bu tekerlek izleri biraz sorunlu oyunda biliyorsunuz. Bazı şeyler zamanla böyle sanki biraz daha kötüleşti gibi. Zaten kısmen bir downgrade söz konusu güncellemelerde performans için yapıyorlar. Şu an ona da bir şey demiyorsun. Yani diyemiyorsun yani. Ya eski oyunda da aslında arazi aynı şekilde eziliyor falan da. Biz tabi burada grafiklerin değişmesinden sonra odağımız çok farklı yerlere kaydı. Tabi topakların falan etrafı saçıldığında kalması, topakların böyle çamur topakların falan o iyiydi. O yok. Tekerleğe yapışması falan gerekiyordu. Biraz daha uzun süre kalması gerekiyordu bu çamur topakların dışarıda. Kayboluyorlar, o kötü oluyor. Ses güzel, ses güzel. Evet, şimdi buradan da alalım metal binleri. Sonra gidip damperlik kamyonu kurtaralım. Kardeşim iki kargo left diyorsun. Rule. Small pipes. Oo, buradan işte göreceksiniz bak, gördünüz mü? Bunların hepsi birbirine mantıklı diğer işlerde. Bir de tabi bu ortamda suyun rengi değişiyor zeminden dolayı. Şimdi damperli görevin olduğu yere bir gidelim. Kabul et, ödül olarak bize şeyi verecek. Şimdi kardeşim sen bizden ne istiyorsun? Ah, orada dorse var bir tane. Büyük bir dorse var. Gidip onu alacağız. Saddle low istiyor. Offroad truck istiyor. O karşıya geçmek için de şu an gerek yok. Bu zaten low olan değil mi ya? MTV'yi alalım bir. Zetros'ta bu olay yok ya şu an. Çekici olayı daha sonra getirecek. Sasiler değişti şimdi biraz. Kabinde falan. Caterpillar'ın sesi mesela güzeldi. Ya çünkü yeni araçlar ve son gelen araçlar işte daha düzgün oluyor. Modlu araçlar geldikten sonra pek insan eski böyle şeyleri kullanası gelmiyor ya valla. Ne diyeyim.
Şöyle yine inşaat halinde bak evler var. Yine burada işte bak aldığınızda o parçalar o ev yok olacak, gidecek. Oradan herhalde wood verecek bize. Bak burada tuğla muğla brick herhalde verecek bizden. Verecek yani, sonra da yıkılacak orası. Vallahi helal olsun ya. Şu dağlara falan çıkıyoruz işte. O jenerik var ya. O zaten ilk geldiğinde daha beta'da falan ilk sürümde ben burada oynamıştım o aracı ya. Bayağı. Süperdi yani. Bir de başka bir Volkswagen Atlas modunu kurmuştum. Şimdi bak aracı kuracağız. Disassembled Caterpillar. Yani bu şey sökülmüş bir Caterpillar 770G modeli. 745 değil. Haydi gidelim. Warehouse'u ne varmış? O bir sürü iş var. Bir sürü yük var. Tamam. Görüyorsunuz mevzuyu. Bunun kendine özel bir dorse var. O dorsenin içinde brandalı falan. İçinde taşlar, kayalar var. İşte o yeni gelen büyük ama vallahi onu pek şey yapamadım ya. Onunla ilgili bir adım atamadılar herhalde şu an. Oha, kaldık mı lan burada? Yuh lan. Kardeşim bilseydik bandit alırdık ya. Zaten böyle yükleri yani bu işte metal dedektörle bulunan şeyde Kola Peninsula'daki yükler de işte helikopter falan taşıyordun ya. Yani bunlar zaten altyapı getirdi. Böyle araç birleştirme olayını, sökme olayını da getirdiler. Haritalarda bazı yerde böyle gövdeler vardı, şasiler vardı. Bunlar zamanla işte bu tür şeylere dönüşebilir. Yani bir sonraki o DLC'de de yine biz bir şeyler toplayabiliriz. Zaten bir sonraki DLC biliyorsunuz ormancılık. Yani orada da böyle muhtemelen değişik olaylar gelecek. Zaten vinç sistemi falan iyileşecek.
Gelen Caterpillar forklift'i mesela Telehandler teleskopik de diyebiliriz ona da, neyse Telehandler daha büyük oluyor aslında. Her neyse teleskopikte mesela şey var şimdi. Palet yüklüyorsun sadece de hani palete sokuyorsunuz. Palet çatalı var. Her neyse orada şimdi giderken kullanamıyorsunuz aracın vincini kontrolünü biliyorsunuz. Oyunda şu an öyle bir özellik yok maalesef. Olması gereken bir şeydi başına itibaren. O yüzden bir sonraki güncelleme yani 11. güncellemede Face Control mod getirecekler. Araç giderken de vinci kontrol edebileceksiniz. Ekranda aşağıda yazacak. Ondan sonra yine o telehandler'da mesela yine giderken kaldırıp indirip paleti döndürüp falan onları yükleyebileceksiniz. O bir sonraki güncellemede gelecek. Böyle bir sürü yan özellik var işte iyileştirilen, gelmesi gereken noktalar var. Kardeşim yolu kapatmışsın sen, buranın banditi misin ya? Bir bunu çekelim ya, dur. Bunu bir çekelim, bunu bir. Bu ne ya? Ne terbiyesizlik ya. Yakıt doldurmamız gerekiyor kamyon için. Hayır bir şey diyeceğim. <clears throat> Gerçekten orada mı çıkartacağız yani, daha uygun bir yer yok muydu ya? Ya çıkmasaydı. <laughs> Oo. Vallahi tekrar binince bir büyülendim. Görüyorsunuz mevzu bu. Büyük bir kamyon. Bak şöyle aslında olması gerekiyor. Ama o sistem yok ya. Modeli var yani. O ona uygun da. Artık modunu bekleyeceğiz. Bunun diğer motoru Alaska'da mı bulacağız? Oha. Bir de böyle takabiliyorsunuz. 2 tonluk bir yakıt tankı oluyor. Yani iyi. O diğer versiyon işte herhalde daha sonraki güncellemelerde olacak. Burada şey heavy saddle. Şimdi high saddle değil heavy saddle. Çünkü birazdan da göstereceğim gibi renk değişmiyor. Ha böyle işte avay mavay köpek koyabilirsiniz. Sticker dışına da yapabiliyorsunuz artık böyle. Farklı slotlar var tabi. Görüyorsunuz. Hani bunlara yapışabilirsiniz. Tabi buna modu olacak, olur. Logosunu koyarsın. Kendi şirketini falan. Yani bu imkanı getirdiler artık. Bunlar iyileştiğini gösteriyor oyunun. Daha çıkarken 8 hasar verdik şeye.
Şimdi Caterpillar 770G ile şuradan şöyle buraya kadar gideceğiz. Burada dorsesi. Akşam oluyor tabi. Nasıl ya? Oraya mı vurdu ya? Yok böyle bir şey. 4 çeker değil yani, diferansiyel kilidi var. Yani always falan demiyor. Direkt böyle bir araç. Ya bunun daha güçlü versiyonları, daha sıkıntılı versiyonu, daha farklı lastiklerin bulunduğu versiyonu çıkabilir ama yani bu araç işte bir damperli kamyon geldiğinde bitecek. Bu mevcut olan dorse de güzel aslında, bak mesela buraya giriyor direkt ama bakalım ne kadar işe yarayacak göreceğiz. Caterpillar'ın da şu an mesela 2, tabii 3, 4 model aracı var ya şu an oyunda. Lisanslı. Ya büyük araçları pek kullanamıyorsunuz. Mesela bu damperli kamyonun hani büyük bir dorsesi var şu an. Belki onunla daha farklı yükler taşıdığımızda işe yarayacağı için kullanırız ama maalesef olmuyor yani. Küçük araçlarla daha çok iş yapıyorsunuz. Çünkü yükler ona uygun ama tabii büyük dorseler, büyük yükler, ekstrem yükler olunca daha farklı araçlar gerekiyor. Ay, aracı zor döndürüyorum gerçekten. Zor dönüyor. Eziyet yani resmen şu an. Bir daha alır mıyım sanmıyorum ya. Özel bir şey olmadıkça zaten. Bak şu dalga olayını iyileştirdiler. Aynalar güzel ya. Ben bu araçta Caterpillar'ın diğer versiyonu da mesela araçtaki aynalar çok iyi ya. Çok fazla ayna var. Çok fazla yeri görebiliyorsun. Gold Horse Mining'e gidiyoruz. Bir firması, bir şubesi, yine bir deposu var şu an burada. 3 farklı aslında binaya tesisi böyle kuracağız biz. Hedefimiz o. Ana hedefimiz. Tabii onun için bir sürü şey gerekiyor. Yani işçi için kabinler getirmen gerekiyor falan. Bu daha da ileride değişebilir yani. Bunu modlu haritalarda göreceğiz işte daha. O olaylar yeni yeni başlayacak. Multiplayer'da geldikten sonra. Ormancılık da gelince zaten bu görev sistemleriyle çok manyak şeyler oluşturulacak. Henüz öyle o şeyi yakalayamadık. Oturmadığı için yerine. Evet, nihayet geldik ya. Gerçekten nihayet geldik. Burada yolda tabii güzel gidersin. Zetros orada yatıyor. Zetros'ta geldim buraya.
Gel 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 gel. Abi büyük yani, kamyon büyük ya. Dev bir kamyon şu an yani geldi. Evet. Dorse'de bu var işte. Oo, manzaraya bak, müthiş değil mi ya? Kar yağıyor, araziye bak. Abi çok süper ya. Tamam da ne yapacağız şimdi? Big Salmon Peak diğer haritaya. Bu Heavy Rock Trailer yani şu an aldığımız. Buradan iki tane mesela Unloading Zone'a bırakmam gerekiyor. Bunları tabi parçalayacaklar orada. Ama onun öncesinde işte 3 tane farklı görevi bitirmem gerekiyor. Şu an kilitli. Yani bu görevi ileride yapacağız. Bu neyin parçası? Ore Processing Plant Construction parçası. Yani o cevher işleme tesisinin inşaatında kullanılacak olan parçalar, malzemeler bunlar. Müthiş, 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 müthiş şu an. Bunu biraz özel bir dorse yapmış. Yani şu an boşaltma olayı falan yok. Dorseye direkt vereceğiz herhalde. İçindeki yük gitmiyor. Çünkü bu Western Star ilk geldiğinde beta sürümünde böyle bir kasası vardı. Damperli kasası vardı ama hani olur ya Amerikan kamyonunda. Onun içinde böyle bir şey vardı. Ama düz kaplamaydı yani, böyle tabii değildi. Şimdi bunun böyle gelmesi bir sonraki DLC'de ya da işte güncellemede bu görevler gelir mi? Boşaltma, yükleme yani. Ama tabii bunu nerede almanız gerekiyor? Maden ocağını almanız gerekiyor. Maden ocaklarından falan almanız gerekiyor böyle şeyleri. Kamyonlara bindirmeniz gerekiyor. Yani böyle de işte yükler gelmeye devam edecek. Farklı farklı yükler. Gerçek hayatta olan yükler. Bu da daha iyi bir hale sokuyor oyunu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Belki biraz uzun olmuştur. Belki çok konuşmuşumdur ama SnowRunner için epey video çekmeyince böyle birikiyor bir sürü şey. Diğer videolarda Zetros, Western Star ve diğer olaylara gireceğiz. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Geldik gene şey vurduk. Yani bundan sonra Zetros'la iş yaparız. Tente Dorsey o Zetros'un. Bende diğer açık kasası var. Abi aracın şeyini yapamıyorsun yani. Şu an bunu buradan taşımamız gerekiyor da. Big Salmon Peak'in gidişi şeyi yolu bu tarafta bir yerdeydi ya. Buradan gidiyorduk. Ha buradan gidiyorduk ya. O tarafa geçmemiz lazım da nasıl yapacağız? Neyse bir gidelim, daha sonra bunu yayında yaparız. Emre'ye kilitleriz bunu. Hayvan gibi ya. Zaten bunu yapana kadar bir sürü iş yapmam gerekiyor benim. Önce o işleri yapayım. Üf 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 üf. Ya şimdi bir şey söylemek istemiyorum da bu aracın çekişinde bir sıkıntı olabilir mi ya?